Merhaba arkadaşlar, ben Czarny. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Cut Grass oynuyoruz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Ee, oyun amacını pek bilmiyorum arkadaşlar. Sadece çimen kesiyorum, sandık topluyorum, işte gelişmeye çalışıyorum. Hep birlikte siz, siz de göreceksiniz zaten. Hadi başlayalım. Rahatlama oyunu gibi bir şey arkadaşlar ya. Ne güzel çimen kesiyorsunuz falan. Ben şahsen oynarken çok rahatlıyorum bu oyunu. Ee, alttaki seviye arkadaşlar aletin seviyesi bu arada. Benim seviyem değil. Bunları iki yüz elli güç olunca kesebiliyoruz. Şöyle biraz etrafını keselim de ondan sonra. Tamam. Şöyle keselim ya. Şöyle gidelim. Şura, şurada sanki bir şey var gibi de. Adam geldi, kaç. Ee, bu arada millet size vurabiliyor arkadaşlar. Ya adamın şeyi uzun ya, o yüzden maalesef öldük. Öldüreceğim lan onu. Çimen keser gibi keseceğiz o adamı arkadaşlar, merak etmeyin. Şu adamı alacağım. Ne oldu bana ya, ışınlandım. <laughs> Aldık kızı. Hadi. Güzel. Adam da aldık. Güzel. Seviyemiz iyi ilerledi.
Şu mavi çimenleri keselim. Oyun çok sarıyor ya. Şu seviye yedi adam var, bize doğru geliyor, ayva yiyeceğiz. Arkamızda biri var mı? Puvoste diye biri geliyor da alırız herhalde. Hadi kes artık. Ben çimen kesmeye devam edeceğim ya. Bizi öldüren adam orada arkadaşlar. Gerçi öldüler herhalde ikisi de. Şu seviye bir adam alalım. <laughs> Haha kaçtı. Şu adamı alabilir miyiz? Alacağız. Aldık. Var mı lan bizden güçlüsü? Şurada bir şey var mı acaba? Bak sandık var şu mavi çimenin içinde. Kaç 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 kaç.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Ay geldi geldi geldi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ya. Of. Ya arkadaşlar bu tıraş makinesi güçlü herhalde bayağı ya. Adam taramalı tüfek gibi vurdu vallahi. Yapacak bir şey yok ama güzel sandık topladık. Güzel geliştik. Bir de güzel alet çıksa var ya. Ne güzel olacak. Şun, şundan ne çıkacak mı oradan acaba, çok merak ettim. Hadi. Hadi mor. Oo, kırbaç çıktı arkadaşlar. Ee, peki ee, hızı daha düşük ama alanı büyük. Yani alanı büyük olması bence iyidir ya. Alanı büyük olması bayağı iyidir. Deneyelim arkadaşlar bunu. Of.
Alanın büyük olması bence bize şey yapar, fayda sağlar. Bir dakika, ben alana alan mı diyorum? <laughs> Yeni fark ettim. Alan, alan, alan. Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum. Kim daha? Oğlum ben aldım. Ay, ikimiz de öldük. İkimiz de öldük. Güzel. Adam aldıysak ne mutlu bize. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçelim. Ee, kırbaç bence güzel ya. Yani yavaş vursa da alan hasarı vurması, e, hem de e, uzun olması bize fayda sağlayacak diye düşünüyorum. Niye kesemiyoruz ya? Sunucu pingli gibi sanki. Bana mı öyle geliyor? Adama bulaşmayacağım. Gelişmek istiyorum. Arkadan saldırmaz umarım. Evet. Uzaktan vurmamız çok iyi. Geliyor, peşimize geliyor. <laughs> Hainlik yaparsan böyle olur dostum. Hele hele hareketlere bak. Canım azaldı ya, hemen beni öldürmeye çalışıyor. Yerler mi lan? Türk insan yer mi bunu? Bak gelme. Gelme, canım az. Canım az, gelme. Kaç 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 kaç, geliyor. Gelecek. Gelmiyor, güzel. Şu mavileri kesmek istiyorum da çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bir şey de vermiyor fazla. Sandık var mı içinde, ona bakayım da. Var, şu mavinin içinde sandık var, belki daha iyidir. Şuradan aradan geçebilir miyim acaba? Bunları kes ya. Heh, şöyle iyi.
Bunu da alalım. Güzel. Bunun içinde sandık var mı? Oo, büyük sandık var. Bunu alırsak var ya, kesin içinden güzel bir şey çıkacak hissettim. Arkadan biri geliyor mu? Gelmiyor. Oo, çok iyi. Oo, üç bin güç gerekliymiş bunları şey yapmak için arkadaşlar. üç bin güç nasıl yapacağız ya? Şu insanları şey yaparsak, doğrarsak belki hızlıca gelişebiliriz. Hayır. Hayır, yine tıraş makinesiymiş, görmedim. Ohohoho. Uzun aletin faydaları arkadaşlar. Yine yine burada, yine burada. Aa, dibimizde doğdu ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buraya kadarmış. Bundan bir şey çıkmadı. Şundan ne çıkacak ya, çok merak ediyorum. Hadi. Alevli balta. Alevli balta nesin sen? Oo arkadaşlar, kesme gücü beş yüz doksan. Çok iyi, şuna bakar mısınız? O zaman bunu diğer videoda görelim arkadaşlar, ne kadar güçlü olduğunu. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.